Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. İyi hafta sonları dilerim. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Denememiz geldi. 27 soruluk denememiz var. Umarım iyi yaparsınız. Elimden geldiğince yine sizlere yardım etmeye çalışacağım. Denemeden sonra Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi hakkında da soru çözümü olacak. Onu da kaçırmıyoruz. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz klasik. İslamiyet öncesi Türk tarihi. Bakalım. Bakalım bakalım. İlk sorumuz. Ne diyor? Aşağıda verilen Türk devletlerinden hangisi kendinden önceki Türk devletlerinden farklı bir yaşam tarzı benimseyerek Türk kültürünün zenginleşmesini sağlamıştır? Şimdi değerli arkadaşlarım, farklı bir yaşam tarzı denilince aklımıza ne geliyor? Yerleşik yaşam geliyor değil mi? Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti hangisiydi? Tabii ki Uygurlardı. Diğer devletler hakkında sizlere bilgiler vereyim şimdi. Hazarlar, Hazar Kağan tarafından kuruldu değil mi? Yöneticileri biliyorsunuz ki Museviliği benimsemiştir ve Müslüman Araplarla da savaşmışlardır. Türgişler Bağ Tarkan kendi adına para bastırmıştır ve Emevilerin Orta Asya'daki ilerleyişini durdurmuşlardır. Köktürkler 1. Göktürk Devleti Bumin Kağan tarafından kurulurken 2. Göktürk Devleti Kutluk Kağan tarafından kurulmuştu. Akunlar Gupta Devleti dediğimiz devleti kurmuşlardır Akunlar ve Mazdek isyanını bastırmışlardır. Cevabımız burada Uygurlardır değerli arkadaşlarım. Mazdek isyanını bastırdılar değerli arkadaşlarım. Bastırmada etkili oldular diyelim. Onlar bastırmada yardımcı oldular. Cevabımız Uygurlar. Uygurların en parlak dönemi Moyençur dönemidir. Bögü Kağan döneminde Mani dinini benimsemişlerdi. Devam ediyoruz. Diğer bir sorumuz. Cengiz Han'ın ölümünden sonra kurulan hanlıklarından hangilerinin Türk İslam kültürünün etkisinde kaldığı savunulabilir? Yani diyor ki Cengiz Han'ın ölümünden sonra hangi devletler İslamiyet'i benimsedi? Hangileri benimsemedi? Sevgili arkadaşlarım, sadece biri İslamiyet'i benimsemiyor. O da Kubilay Han'dır. Çağatay ve Altın Ordu İslamiyet'i benimsiyor. Doğrudur. Ancak Kubilay Han İslamiyet'i benimsemiyordu. Kubilay Han ile ilgili örnek verecek olursak eğer ya da bilgi verecek olursak eğer Marco Polo'nun eserine konu olmuştur değerli arkadaşlarım. Kubilay'ı siliyoruz. Cevabımız 2 ile 3'tür. Devam edelim. Diğer bir sorumuz. Aşağıda verilenlerden hangisi fethedilen toprakların ikta olarak dağıtımının yapıldığı divandır? Türk İslam devletlerine geçtik bu arada. Saltanat divanı değil değerli arkadaşlarım. Niyabeti saltanat da diyoruz biz buna. Hükümdar olmadığında yerinde bakan kişidir. Divanı istifa mali işlerden sorumlu olan divandır. Onların başındaki kişi müstevfidir. Divanı arz ordu işleri değerli arkadaşlar. Divanı pervaneyi bırakalım. Divanı işraf idari ve mali işleri teftiş eder. Onların başındaki kişi ise müşriftir. Cevabımız burada divanı pervanedir. Devam edelim.
Kuruluş dönemine bakalım sevgili arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde izlediği politikalardan biri değildir? Kuruluş dönemi. Sevgili arkadaşlarım, Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak. Doğru mudur? Doğrudur. Örnek verelim. Osmanlı'ya katılan ilk beylik hangisiydi? Karesioğulları değil mi? Karesioğulları Orhan Bey döneminde Osmanlı'ya katıldı. Türkmenlere yeni yurtlar bulmak. Biz buna ne diyorduk? İskan politikası diyorduk. Tamamdır. Avrupa Hristiyan Birliği'ni parçalamak, birazdan geleceğim. Devlet teşkilatlanmasını sağlamak. Bunu kim yapacaktı? Orhan Bey başlatacaktı. İslam dininin yayılmasını sağlamak, hem Bizans hem de Haçlarla savaş yapılmıştı. Biz buna gaza ve cihat diyorduk zaten. Sevgili arkadaşlarım, Hristiyan Birliği'ni parçalamak için Fatih Venediklere imtiyaz verirken Kanuni Sultan Süleyman kime verecekti? Fransa'ya kapitülasyon verecekti. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Divanın bölümlerinden bahsedelim biraz da. Bakalım. Yukarıda verilenlerden hangileri Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfı olarak adlandırılan yönetici grubunun yetki alanı içinde yer almıştır? İlmiye sevgili arkadaşlarım. Şimdi diplomasi kalemiye de olur. Reisül kitap. Eleyelim mi bunu? Eleyelim. Bir olan yerleri de eleyelim. Yükümüz hafiflesin. İki şık kaldı elimizde. Eğitim var mıdır? Tabii ki vardır. Müderris. Adalet var mıdır? Vardır. Kazasker. Askeri? Askeri yok. Askeri Seyfiye'de. Yeniçeri Ağası. Kaptanı Derya. Dördü de eleyelim. Cevabımız Dini Şeyhülislam. Cevabımız D şıkkı. Bakıyoruz sevgili arkadaşlarım. Osmanlı ordusunun temelini oluşturan ve Avrupa'nın ilk düzenli ordusu olarak kabul edilen Yeniçeri Ocağı aşağıdaki hükümdarlardan hangisi döneminde kurulmuştur? Yeniçeri Ocağı'nı kuran hükümdar Hüdavendigar'dır değerli arkadaşlarım. Hüdavendigar'ın kelime anlamı ne diye soracak olursanız imparator anlamı taşır değerli arkadaşlar. Hükümdar veya imparator anlamı taşır. Yani 1. Murat'tır. Orhan Bey Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli orduyu kurmuştu. Ancak 1. Murat daha sabit bir ordu kurmayı amaçlıyordu. O yüzden de Yeniçeri Ocağı'nı kurdu. Yıldırım Beyazıt biliyorsunuz ki Sultanı İklim Rum unvanını Niğbolu Savaşı'ndan sonra almıştı. Ankara Savaşı en önemli gelişmelerden biriydi. 1. Mehmet Çelebi Mehmet Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Devleti dağılmaktan kurtardığı için 2. Murat döneminde bilmemiz gereken en önemli gelişme hiç şüphe yok ki 2. Kosova Savaşı'dır. Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşiyor. Cevabımız 1. Murat. Diğer bir soruya bakalım. Bu projeleri bilmemiz lazım. Sokullu Mehmet Paşa'nın bu projesi amaçlarından hangilerine yöneliktir? Sevgili arkadaşlarım, beklediğim bir soru tipi var. Sanırım son sorudur.
Büyük, onu bekliyorum ben. Gerçekten onu bekliyorum. Geleceğiz zaten ona. Şimdi Sokullu Mehmet Paşa'nın projesi hangisiymiş? Sokullu Mehmet Paşa Karadeniz'in kuzeyindeki Don Nehri ile Volga Nehri'nin birbirine en yakın olduğu bölgede kanalla birleştirmeyi planlamış ve bu iş için girişimde bulunmuştur. Hazar Denizi ile Karadeniz'i birbirine bağlayacak bu adam değil mi değerli arkadaşlarım? Amaç ne? Rusya'nın güneye inmesini engellemek. %1200. Orta Asya Türklerini denetim altında tutmak ve İran üzerinde baskı kurmaktır. Ancak baharat yolu yok. Baharat yolu nereden geçiyor? Baharat yolu Hindistan'dan Kahire'ye kadar giden yoldur değerli arkadaşlarım. Aşağıdadır o. O yüzden bunu eledik. Cevabımız 2 ile 3 olacaktır. Projeleri bilelim sevgili arkadaşlarım. Diğer bir sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Avusturya ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan antlaşmalardan biri değildir? Şimdi antlaşmalar. İstanbul Antlaşması. Osmanlı siyasi üstünlüğü ele geçirdi. Zitvatoruk siyasi üstünlüğü kaybetti. Burada padişah Kanuni iken buradaki padişah 1. Ahmet'tir. Padişahları da bilmemiz lazım. Anladık değil mi? Yani ikisini eleyelim. Avusturya ikisi de. Vasvar Antlaşması Osmanlı'nın Erdel üstünlüğü sağlandı. Uyvar Fatihi kimdi? Fazıl Ahmet. Avusturya. Karlofça Antlaşması Osmanlı batıda büyük toprak kaybına uğradı. Kutsal İttifak Savaşlarından sonra. Kutsal İttifak Savaşlarından sonra yani öncesinde Karlofça Antlaşması'nın öncesinde iki tane savaş var. Kaynaklarda geçmez. Zenta ve Salankamen Avusturya ile yapılan savaşlardır ve Osmanlı büyük yara almıştı. Doğrudur. Ancak Prut Ruslarla imzalandı ve Azak Kalesi geri alındı. Cevabımız E şıkkıdır. Devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin ekonomik yapısının bozulmasında doğrudan etkili olan unsurlardan biri değildir? Tımar topraklarının iltizama döndürülmesi. Tımar sistemi bozulursa ekonomi büyük büyük zarar görür. Büyük. Zaten duraklama dönemini biliyoruzdur az çok. Değil mi değerli arkadaşlarım? Orada tımar sistemi bozulduktan sonra her şey Osmanlı yani duraklama döneminden sonra bir türlü toparlama fırsatı elde edemedi. Şimdi bu doğru mudur? Doğrudur. Askerlerin savaş meydanlarında kalma süresinin artması. Yani diyor ki uzun süren savaşlar. Doğrudur. Sık sık padişah değişikliği. Şimdi bazı arkadaşlarım diyordu. Hocam ne alaka? Çünkü padişah değişikliği olursa cülus bahşişi dağıtacak. Tamam. O da gitti. Kapitülasyonlardan yararlanan devlet sayısı artınca ne olur? Ekonomi zarar görür. E şıkkı ne diyor? Avrupa'da meydana gelen harp teknolojisindeki gelişmelerin takip edilememesi. Ekonomiyle alakalı bir durum değil mi? Durum mu? Tabii ki değil. O yüzden cevabımız E şıkkıdır değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti 17. yüzyılda Avrupa'yı takip edemediği için, yani kendisini büyük gördüğü için Avrupa'nın gerisinde kalmış ve artık Avrupa'ya yetişemiyordu değerli arkadaşlarım. Yani orada 17. yüzyılda atılacak bir adım her şeyi değiştirebilirdi gerçekten. Ama ne yazık ki rüşvet ve iltimasçılar.
Bu soruya dikkat çekiyoruz. Umarım düşmezsiniz. Ben buraya yıldızı bırakıyorum. Doğru yapanlar cevabıyla birlikte bana yazarsa sevinirim sevgili arkadaşlarım. Dün sanırım bir paylaşımda ilk soruda gerçekten çok tartışmışsınız. O soruyu ben iptal ettim. Size ne yanlış bilgi vermek ne de yanlış yorum yapmak istemiyorum değerli arkadaşlarım. Sizin hakkınıza hiçbir şekilde giremem. O yüzden o soru iptal edilmiştir. O soruya dönmüyoruz. Başka kaynaklardan o soruyla karşılaşırsanız eminim daha iyi sonuçlar alacaksınızdır. Ben <laughs> detaylı bir şekilde inceledim. Gerçekten çok farklı cevaplar çıkıyordu. İptal ettim o yüzden. Şimdi değerli arkadaşlarım, yıldızlı sorumuza geri dönelim. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un yönetimiyle ilgili doğru bir bilgi değildir? Dikkat ediyoruz. İstanbul Osmanlı Devleti'nin merkezi olduğu için özel bir yönetime tabi tutulmuştur. Özel. İstanbul'un genel düzeninden kim sorumludur? Tabii ki sadrazam sorumludur. Bu doğrudur değerli arkadaşlarım. Değildir diyor değil mi? Gitti. Yeniçeri Ağası İstanbul'un güvenliğini sağlamakla görevlidir. Bazı arkadaşlar subaşı diyor. Soruya dikkat ediyoruz. İstanbul diyor değerli arkadaşlarım. İstanbul'daki davalara kazasker bakar. Bırakalım mı? Bırakalım. Geleceğim birazdan. Siz de bana cevabı yazmışsınızdır eminim. Şehrimin İstanbul'un bayındırlık ve belediye işlerinden sorumludur. Ekrem İmamoğlu değerli arkadaşlarım. Her zaman bu örneği veririm. Belediye işlerinden sorumlu kişi. İstanbul'daki çarşı ve pazarların düzeninden sorumlu kimdir? Muhtesiptir. Sevgili arkadaşlarım, İstanbul'daki davalara kazasker bakmaz. İstanbul'daki davalara taht kadısı bakar. Taht kadısı ne demek biliyor musunuz? En üst rütbe. Kadıların en üst düzeyi. Cevabımız C şıkkı. Yorumunuzu bekliyorum. Bakalım ne gibi cevaplar alacağım. Değerli arkadaşlarım, aşağıdakilerden hangisi Islahat Fermanı ile gayrimüslimlere verilen haklardan biri değildir? Islahat Fermanı 1856 Padişah Abdülmecid. Bu fermandan sonra Abdülmecid'e suikast girişimi de olmuştur. Biz buna Kuleli vakası diyoruz. Çünkü Islahat Fermanı ile geniş ölçüde haklar veriliyor sevgili arkadaşlarım. Devlet memuru olabilir gayrimüslim. İl genel meclislerine seçilebilir. Kendi okul ve hastanelerini açabilir. Görüyor musunuz geniş hakları? Bedelli askerlik yapabilir. Zaten cizye kaldırılıyor burada. Ama ülke yönetiminde söz sahibi olamaz. O yüzden tanzimat ile ferman yayınlanıyor. Azınlıkları tutabilmek için. Bağımsız olmalarına engel olabilmek için. Yunanistan zaten bağımsız olmuştu biliyorsunuz ki. Ama ülke yönetimi yok. Cevabımız E şıkkı. <clears throat> Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisiyle Osmanlı Devleti alacaklı devletlere borçları ödeyemeyeceğini belirterek iflasını ilan etmiştir? Osmanlı Devleti 1854 yılından itibaren almaya başladığı borçları zamanla ödeyemez hale gelmiştir. Şimdi her zaman ne olmaz? Her zaman ders olmaz. Şöyle bir bilgi vereyim sizlere. İlber Hoca da bunu söylüyor. Abdülmecit döneminde biliyorsunuz ki kağıt para basılmıştı değerli arkadaşlarım. Kaime-i Mutebere diye.
Şöyle geçiyor diyor Abdülmecit, o paraları bastırdıktan sonra ülkede büyük enflasyon krizleri yaşanmıştır. Ki zaten Osmanlı o yüzden de dış borca ihtiyaç duymuştu. Böyle bir bilgiyi de vereyim sizlere genel kültür için, sizler için. Genel kültür için ne diyorum ben ya? Sizler için iyi olur umarım. Şimdi değerli arkadaşlarım, buradaki cevabımız biliyorsunuz ki Muharrem Kararnamesi'dir. Yani iflas. Tersane Konferansı. Rusya basa basa diyor ki azınlıklara geniş haklar vereceksin. Islahatlar yapılacak o bölgelerde. Ama Abdülhamit ne yaptı? Kanuni Esasi'yi devreye soktu. Londra Protokolü. Londra Antlaşması mı? Londra Konferansı diyorsa ya da şöyle bir durum var, tersaneyi verdiğine göre tersaneden sonra Londra Protokolü de yapılıyor. Abdülhamit buna da karşı çıkıyor. Reval görüşmelerinde Osmanlı topraklarında ıslahat girişimleri yapılmak isteniyor ve İttihat ve Terakki ne yapıyor değerli arkadaşlarım? İkinci Meşrutiyeti ilan ettiriyor. Sanremo Konferansı'nda Sevr Antlaşması'nın taslağı hazırlanıyor. Cevabımız Muharrem Kararnamesi'dir. Devam edelim. Aşağıdaki antlaşmalardan hangisi Rusya'nın panslavizm politikasının başarıya ulaşmasında etkili olmamıştır? Yani başarısızlığı arayacağız Rusya açısından. Bükreş, Sırplara ayrıcalık verildi. Başarılı oldu mu? Oldu. Edirne, Yunanistan bağımsız oldu. Sırplara özerklik verildi. Rusya başarılı mı? Başarılı. Hünkar İskelesi Antlaşması ittifak niteliği taşıyor değerli arkadaşlarım. Rusya zarar görürse Osmanlı yardım edecek diyor. Başarıya ulaşmış mı? Ulaşmış. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan dolayı. Berlin Antlaşması ile en çok başarıya ulaştığı şeydir. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olmuştur. Ancak Paris Antlaşması'nda böyle bir durumdan bahsedemeyiz. Çünkü Paris Antlaşması'ndan önce Kırım Savaşı'ndan Rusya yenilgiyle ayrılmıştır. Cevabımız E şıkkı. Devam ediyoruz. Aşağıdaki devletlerden hangisi 1. Balkan Savaşı'nda yer almadığı halde 2. Balkan Savaşı'na katılmıştır? Bu devlet Dobruca bölgesi için katılıyor değerli arkadaşlarım. Şimdi Bulgaristan'a karşı savaşılacaktır. Bulgaristan var. Yunanistan, Karadağ ve Sırbistan bir kez daha olacaktır. Ekstra bilgi verelim. Osmanlı ne yapacaktır? Fırsattan istifade Midye Enes hattını kullanarak Edirne ve Kırklareli'yi geri alacaktır. Değerli arkadaşlarım, cevabımız Romanya'dır. Bir de olmayıp iki de olan devlet. Devam edelim. Diyor ki Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin ardından yenenler ile yenilen devletler arasında imzalanacak barış antlaşmalarının şartlarını belirlemek için aşağıdaki konferans. Yani <laughs> kısacası diyor ki hem Osmanlı'nın mirasını paylaşacaklar hem de diğer devletlere neler yapılacak, neler edilecek o görüşülüyor. Bu antlaşmamız 18 Ocak 1919 Paris Barış Konferansı'dır. Birazdan geleceğim. Yalta Konferansı 2. Dünya Savaşı sırasında gerçekleşen bir durumdur. En kanlı devlet SSCB. Londra Konferansı. Hangi Londra? Birden fazla Londra var. Ben bu Londra'yı geçiyorum değerli arkadaşlarım. Kafanız karışmasın. Tahran Konferansı ile Türkiye'nin savaşa katılma kararı alınıyor. İsmet İnönü'yü Kahire'ye Kahire'ye çağırıyorlar. Washington Konferansı keza aynı şekilde 2. Dünya Savaşı sırasında gerçekleşen bir konferanstır. Kimler arasında? ABD ve İngiltere arasında. Cevabımız Paris'tir. Bilmemiz gereken Paris Antlaşması ile ilgili en önemli bilgi, İzmir Yunanlara veriliyor ve şöyle biraz toparlayacağım değerli arkadaşlarım. İzmir İtalyanlara bırakılıyor ve İtalya istediğini alamıyor. Bu durumda neye sebebiyet verecek? 2. Dünya Savaşı'na. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Amasya Genelgesi ile ilgili doğru bir bilgi değildir? 22 Haziran 1919. Mustafa Kemal'in yaveri Cevat Abbas bunu hazırladı. Kurtuluş Savaşı'nın ihtilal beyannamesidir. Nasıl ihtilal? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Ulusal egemenlik kavramının bahsedildiği ilk yerdir. Az önce söyledim. Milli irade. Kurtuluş Savaşı'nın plan ve programını gösteren bir belge midir? Bir belgedir. Öncesinde Havza vardı biliyorsunuz ki. Kurtuluş Savaşı'nın amacını ve yöntemini belirtir. Amacı ve yöntemi milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Peki gerekçemiz neydi? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İzmir'in işgaline karşı ilk tepki değildir değerli arkadaşlarım. Ondan önce 28 Mayıs 1919 var. Yani Havza var. Cevabımız E şıkkı. Devam ediyoruz. Ne diyor? Ülkeyi işgalden kurtarmak ve azınlık faaliyetlerine karşı tedbir almak amacıyla kurulan yararlı cemiyetlerin tek çatı altında birleştirilmesi aşağıdaki gelişmelerin hangisiyle gerçekleşmiştir? Doğu Anadolu ve Rumeli toprakları birleşiyor. <laughs> Toprak demeyelim de cemiyetler. İstanbul'un fethinin sonuçlarına gittim ya. Erzurum Kongresi'nin toplanması mı? Hayır değerli arkadaşlarım. Erzurum Kongresi'nde bilmemiz gereken ilk kez sınırlardan bahsedildiğidir. Ve ilk kez manda ve himaye kabul edilmedi. Amasya görüşmeleri ne zaman yapıldı değerli arkadaşlarım? Damat Ferit istifa ettikten sonra Ali Rıza Paşa hükümeti. Sivas Kongresi'ni bırakalım. Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam BMM ne? Çünkü Türkiye daha kurulmamış. O yüzden Büyük Millet Meclisi ismini alıyordu bazı kaynaklarda. 23 Nisan 1920'de değil, düzenli ordunun kurulması Gediz taarruzundan sonra karar verilecekti. Cevabımız Sivas Kongresi'dir. Sevgili arkadaşlarım, tek çatı altında birleştiriliyor cemiyetler. Devam edelim. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın Vilayet-i Sitte'de herhangi bir karışıklık çıkarsa buralar İtilaf devletlerince işgal edilecektir hükmü Sevr Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisiyle aynı amacı gerçekleştirmeye yöneliktir? Vilayet-i Sitte yani 6 il. Arapça bilen arkadaşlarımız mutlaka vardır. Vilayet-i Sitte. Sitte 6 demek, vilayet il demektir. Gerçi vilayet Arapça kökenli mi? Onun hakkında pek fazla bilgi yok ama Sitte'yi bilirim. Osmanlıca dersi gördüğümüz için orada biliyorduk değerli arkadaşlarım. Vilayet-i Sitte 6 ilde karışıklık çıkarsa ne olacak? İşgal edilecek. Neresi oluyor Vilayet-i Sitte? Doğu tarafı oluyor. Bunlar hangileri?
Şifremiz Sevdep. Değerli arkadaşlarım, Sivas, Erzurum, Van, Diyarbakır, Elazığ ve Bitlis. Burada herhangi bir karışıklık çıkarsa işgal edilecek ve Ermeni devleti kurulacak diyor. Bakalım şıklarda Ermeni devleti var mı? Osmanlı Devleti'nde yaşayan her topluluk dil, din ve ırk mezhep özgürlüğüne sahip olacaktır. Hayır. Sevr'de böyle bir şey. Sevr Antlaşması en ağır antlaşmadır. Osmanlı'yı küçük bir toprak parçasıyla baş başa bırakan antlaşmadır. İçeriğine bakabilirsiniz. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulacaktır. Bırakalım. Mardin, Urfa, Antep ve Suriye Fransızlara bırakılacaktır. Bu zaten başka maddelerde geçiyor değerli arkadaşlarım. Başka yerlerde geçiyor. Ki zaten İngiltere ile Fransa sürekli değiş tokuş yapıyorlar. Satranç oynar gibi. Arabistan ve Musul dahil Irak İngiltere'ye bırakılacaktır. Bu da değişen koşullar. Doğu Trakya ve Batı Anadolu Yunanlılara verilecektir. Değil değerli arkadaşlarım. Doğuya gideceğimiz için cevabımız Ermeni devleti olacaktır. Devam edelim. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu tepkilerden biri değildir? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde misak-ı milli kararlarının alınmasına İtilaf Devletleri büyük tepki göstermiştir. İtilaf Devletleri ne gibi tepki gösterdi değerli arkadaşlarım? Damat Ferit hükümetini istifaya zorlamak. Bırakalım mı? Bırakalım. Birazdan geleceğim. İstanbul hükümetini uyarıyor mu? Uyarıyor. Şu dört şıkta, yani şu dört şıkkı birazdan okuyacağım. Hepsini uyguluyor itilaflar. Mebusan Meclisi'ni dağıtıyorlar değerli arkadaşlarım. Milletvekillerinin bazılarını sürgüne gönderiyorlar. İstanbul'u resmen işgal ediyorlar. İşgal ettikten sonra Mustafa Kemal'e haberi veren Manastırlı Hamdi'dir değerli arkadaşlar. Ancak biliyorsunuz ki Sivas'tan sonra Damat Ferit zaten istifa etmiş sevgili arkadaşlarım. Hulusi Salih Paşa'ya mektup gönderiyorlar İtilaf Devletleri. Damat Ferit zaten istifa etmiş. Gitti. Devam edelim. Birinci BMM'nin geçici olmak kaydıyla bir hükümet başkanı seçmek veya padişah kaymakamı atamak doğru değildir. Sevgili arkadaşlarım, şu sözü gördünüz mü? İki tane şeyi bileceğiz. Bir süreklilik, iki kararlarda bağımsız olma. Bakalım herhangi birisi var mı? Saltanat makamını ortadan kaldırmak değil değerli arkadaşlarım. Bu değil. Alakasız. Meclisin alacağı kararlarda bağımsız olmasını sağlamak. İlkine ulaştık. Saltanat yanlılarının milletvekilliğini sona erdirmek gibi bir düşünce yoktur. Çünkü tek amaç bağımsızlıktır. BMM'ye karşı çıkabilecek ayaklanmaları önlemek için çeşitli kanunlar çıkarılacaktır. Yürütme yetkisini BMM'nin kontrolü altında tutmakla alakalı bir durumda değildir bu. Zaten Sivas Kongresi'nde yürütmeyi kullanıyor. Sevgili arkadaşlarım, cevabımız burada B şıkkıdır. Şu sözü gördünüz mü? Bir süreklilik, iki kararlarda bağımsız olma. Unutmuyoruz. Bakalım Mustafa Kemal ne demiş?
Mustafa Kemal, komutan ne kadar değerli olursa olsun komuta ettiği birlikler askerlik mesleğinden yoksunsa hiçbir varlık gösteremez diyerek aşağıdakilerden hangisine duyulan ihtiyacı dile getirmiştir? Kuvayi Milliye liderlerinin askeri eğitim almasıyla alakalı bir durum belirtilmiyor değerli arkadaşlarım. Kuvayi Milliye değerli arkadaşlar işgallerin önüne geçilemiyordu. Yani önüne geçemiyordu. Sadece oyalıyordu. O yüzden Mustafa Kemal böyle bir söz söylemiş. Değil mi? A şıkkı değil, ulusal bağımsızlık düşüncesinin güçlendirilmesine Mustafa Kemal bundan da bahsediyor. Sevgili arkadaşlarım, kısacası Mustafa Kemal neyden bahsediyor? Daha düzenli bir yapıdan bahsediyor. Düzenli ordu birliklerinin kurulması. Kararların hızlı bir şekilde alınıp uygulanması için güçler birliği ilkesine başvurulacaktı. Ulusal güçlerin malzeme bakımından Yunan ordusuyla eşitlenmesine zaten Sakarya'dan önce bazı şeyler yapılacaktı. Cevabımız C şıkkı. Hatta Gümrü Antlaşması'ndan sonra Kazım Karabekir destek gönderecekti. Devam edelim. Şimdi aşağıdaki ilkelerden hangisi Atatürkçü düşünceyi durağan bir düşünce sistemi olmaktan çıkartmıştır? Anahtar kelimemiz durağan olmayacak değerli arkadaşlarım. Yani burada ne dile getirilmiş? Dinamizm. Dinamizm bizi neye götürür o halde? Tabii ki inkılapçılığa. Laiklik, akıl ve bilim, din ve vicdan hürriyeti, cumhuriyetçilik, ulus egemenliği, ulus iradesi, seçme ve seçilme, çok partili hayat, milliyetçilik, milli birlik ve beraberlik, bağımsızlık, halkçılık, topluma hizmet, eşitlik, adalet. Cevabımız inkılapçılıktır değerli arkadaşlarım. Devam edelim. Buna göre Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilgili olduğu savunulamaz. 1924 yılında kabul edilen Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitim çağdaş, demokratik, laik ve ulusal temellere dayandırılmıştır. Değerli arkadaşlarım, şimdi akılcılık ve bilimsellik ile laiklik %1200 var. Tevhid-i Tedrisat, eğitimde akılcılık ve bilimsellik, laiklik. Milliyetçilik var mı? Şimdi arkadaşlarım diyecek ki ne alaka hocam? Eğitim dili Türkçe olacak değerli arkadaşlarım. Türk, Türkçe, Türkiye varsa milliyetçiliktir. Halkçılık var mı? Var mı halkçılık? Tabii ki var. Mustafa Kemal diyor kimsenin kimseden üstünlüğü yoktur. Karma eğitim de olacak. Herkes birbirleriyle birlikte, yani birbiriyle bir türlü toparlayamadık bunu. Karma eğitim modeli olacak. Kimsenin kimseden üstünlüğü yoktur. Herkes okuma hakkına sahip olabilecek diyor Mustafa Kemal. Ancak cumhuriyetçilik yoktur değerli arkadaşlarım. Cumhuriyetçilik daha çok siyasetle alakalı bir durum olarak önümüze çıkar. Cevabımız A şıkkı. Bazen kelimeleri toparlayamıyorum. O yüzden kusura bakmayın değerli arkadaşlarım. Yukarıdaki gelişmelerini zaten az çok beni tanıdınız. Şimdi bu soruya dikkat edelim. Yukarıdaki gelişmelerin hangileri 1930-39 yılları arasında yapılan görüşmeler sonucunda çözüme kavuşturulmuştur? Tarihlere dikkat ediyoruz. 1930-39 Boğazlar sorunu 1936 Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile çözüldü. Yetkiler Türklere bırakıldı değil mi? Türkiye'ye bırakıldı. Biri aldık mı? Aldık. Bir olmayan yerleri eleyelim. Hepsinde var maşallah.
Musul sorunu 1926'da çözüldü değerli arkadaşlarım. Hangi antlaşma ile? Ankara Antlaşması ile Irak sınırımız çizildi. Musul'u siliyoruz. İki olan yerleri silelim. Gitti. Milletler Cemiyeti'ne ne zaman üye olduk? 1932 yılında. Cemal Hüsnü Taray. Bu da doğrudur. Bunu eleyelim. Hatay sorunu çözümlendi mi? 1939 değerli arkadaşlarım. Bu da var. Mustafa Kemal'in vefatından bir yıl sonra Hatay anavatana katılıyor. Cevabımız 1, 3 ve 4'tür. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bağımsızlığına kavuşan devletlerden biri değildir? Hindistan kavuştu mu? Şimdi Hindistan'la Pakistan %100 kavuştu. Niye diyecek olursanız eğer arada bir sorun çıktı. Keşmir sorunu. Cezayir ve Libya. Bunlar da 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bağımsızlığını kazanan devletlerdir. Ki zaten şöyle düşünün. 2. Dünya Savaşı'ndan sonra hem İngiltere hem de Fransa çok ama çok zayıflamıştı. O yüzden Asya ve Afrika ülkeleri bağımsızlık hareketlerini başlattılar. Ama Arap ülkeleri iki savaş arası dönemde bağımsızlıklarına daha çok kavuştular. Suudi Arabistan. Şimdi Mekke Emiri Şerif Hüseyin kendisini Arapların kralı olarak ilan etti. Suud İbnül Aziz ne yaptı değerli arkadaşlarım? Mekke Emiri Şerif Hüseyin'i yererek Suudi Arabistan Krallığı'nı kurdu. Cevabımız burada E şıkkıdır. Tarihimiz 1932. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti iktidarı dönemine ait gelişmelerden biri değildir? Şimdi Marshall yardımından yararlandı mı? Yararlandı. Demokrat Parti dönemi ABD tarafından yardım yapıldı. Ulaşım ağının ülke genelinde yayılması için girişimlerde bulundu mu? Bulunuldu. Zaten Demokrat Parti geldikten sonra bazı iyileşmeler olacaktı. Başka ne gibi yenilikler vardı diye soracak olursanız eğer, örneğin ezanın tekrardan Arapçaya dönülmesi, halk evlerinin denetim altına alınması, köy enstitülerinin kapatılması gibi önemli olaylar vardı. NATO'ya üye olundu zaten 1952 yılında ilk temsilci Fatin Rüştü Zorlu'dur. Temel tüketim maddelerinin karneyle dağıtımı bırakalım. Tarımda modern yöntemler uygulanmaya başlandı değerli arkadaşlarım. Ancak karne uygulaması İsmet İnönü dönemiydi. Sevgili arkadaşlarım, cevabımız burada D şıkkıdır. Beklediğim soruya geldik değerli arkadaşlarım. Bunu bekliyorum ben. Haberiniz olsun. Gündemde olan bir konuydu çünkü. Diyor ki Srebrenica katliamı aşağıdaki savaşlardan hangisinde yaşanmıştır? Sırpların Boşnakları katletmesi. Birleşmiş Milletler buna sertçe karşı çıkmıştı. Çünkü Srebrenica biliyorsunuz ki güvenli bölgeydi değerli arkadaşlarım. İran-Irak savaşı değil. 80'de başladı, 88'de sona erdi. Arap-İsrail savaşları değil değerli arkadaşlarım. Arap-İsrail savaşları biliyorsunuz ki 48 yılında başlıyordu. Bosna Hersek'i bırakalım. Körfez Savaşı Irak'ın Kuveyt'i işgal etmesiyle çıkmıştı. Vietnam Savaşı zaten ABD'nin en büyük yenilgisiydi. Kuzey Vietnam.
Cevabımız Bosna Hersek. Bu soruyu ben bekliyorum. Umarım karşınıza çıkar ve pat diye yaparsınız. Sorular bu şekildeydi. Bir sonraki paylaşımda Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi gelecek. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın.